1 Ekim 2024 tarihinde Adin kırsalında icra edilen AT faaliyeti sonrası terör örgütünden ele geçirilen malzemeler: 5 adet M4 piyade tüfeği, 1 adet M16 piyade tüfeği, 2 adet M16 namlu, 1 adet AK-47 Kalaşnikov piyade tüfeği, 1 adet Glock marka, 1 adet Beretta marka tabanca, 2 adet termal dürbün, 1 adet el dürbünü, 1 adet 5.56, 1 adet 7.62 mm çapında bastırıcı, muhtelif cins ve miktarda hafif piyade silah mühimmatı, 15 adet M16 şarjörü, 8 adet AK-47 Kalaşnikov şarjörü, 7 adet tabanca şarjörü, 26 adet savunma tipi el bombası, 1 adet sarı sis mühimmatı, 7 adet aydınlatma fişeği, 46 adet RPG-7 anti-tank mühimmatı, 36 adet sevk fişeği, 7 adet 107 mm ÇNRA roketi, 2 adet Konkurs, 1 adet AT-4 tanksavar mühimmatı, 3 adet çoklu 81 milimetrelik havar silahı, 1 adet Yahusu araç telsizi, 1 adet powerbank, 4 adet ses kayıt cihazı, 4 adet harici disk, 1 adet GoPro, 1 adet tablet, 1 adet MacBook tablet, 2 adet dizüstü mini bilgisayar, şahsi notlar ve dokümanlar, 4 adet fotoğraf makinesi, 12 adet hafıza kartı, 4 adet flash bellek, 1 adet IR aydınlatıcı, 5 adet güneş paneli, 2 adet Wi-Fi, 1000 dolar ve 203 bin Irak dinarı, 7 adet akıllı cep telefonu, 4 adet akü ve 1 adet UPS cihazı, muhtelif sıhhiye malzemeleri, istihkam malzemeleri, yaşam malzemeleri, 1 adet dikiş makinesi, örgüte ait paçavralar ve termal kıyafetler bulunmuştur. 1 adet AK-47 piyade tüfeği, 3 adet Glock marka tabanca, 1 adet Beretta marka tabanca, 2 adet el bombası, 1 adet fotoğraf makinesi, 1 adet dürbün, 1 adet akıllı cep telefonu, 1 adet radyo, 4 adet tabanca şarjörü, 2 adet piyade tüfeği şarjörü, 60 adet tabanca mühimmatı, 60 adet piyade tüfeği mühimmatı.